Peter Parker ölümünden sonra geri döndüğünde herkes onun nasıl döndüğünü merak ediyordu. Peter'ı televizyonda gören herkes şaşkın haldeydi. Bu yüzden Miles ve Peter'ın etrafında polis ekipleri vardı. İkisi de kaçmaya çalışmıştı. Peter Miles'a iyi şanslar dedi ve kaçmayı başardı. Fakat Miles bacağından vurulmuştu. Tüm bu olayları sorgulayan Miles Morales Mary Jane'in yanına gitmişti. Fakat Mary Jane kapıyı açtığında yanında Peter da vardı. Odaya Maria Hill girdi ve kimsenin bu odadan ayrılmayacağını, çünkü herkesin de öğrenmek istediği bir şeyin olduğunu söyledi. Peter'a yaklaşıp yine herkesin sorduğu soruyu sordu. Sen Peter Parker mısın, değil misin? En sonunda Peter konuşmaya başladı ve bir şeyleri hatırladığını söyledi. Peter geçmişini, yaşadığı her şeyi, ölümünü ve nasıl hayatta olduğuna kadar her şeyi hatırlıyordu. Fakat bilmediği tek şey mezardan çıkarılan cesedinin nasıl hayatta olduğuydu. Yani kendisi. Tüm bunlar olurken Green Goblin evlerini ateşe verdi. Tüm bu olanlardan dolayı aşırı sinir krizleri geçiren Miles Morales, Green Goblin'i normal formuna geri çevirdi ve onu öldüresiye dövüp elektrik akımları verdi. Norman Miles'a bakarak hiçbir şey bilmediğini ve gerçekte babasının kim olduğunu asla bilemeyeceğini söyledi. Ne dedin sen? Osborn! Bir daha söyle. Beni duydun Bay Morales. Ailenin içindeki sırları biliyorum. Amcan Aaron ve babanın gerçekte kim olduğuna kadar her şeyi biliyorum. Bu dünyaya başka bir örümcek adamın doğmasından sorumlu olduğumu öğrendiğimde zamanımı harcadım ve kim olduğunu, nereden geldiğini öğrendim. Yalan söylüyorsun. Sen bir yalancısın. Sana bir kez olsun yalan söylemedim. Aynı şeyi babanın içinde söyleyebilir misin? Ama ne bildiğimi bilmek istersen. Beni kaldır, tozunu al ve beni buradan çıkart.
Miles, sakın onu dinleme. O yalan söylüyor.
Bunu nasıl yapacağım Hill?
Çünkü ben biliyorum.
Ben olmasam örümcek adam diye bir şey yok. Ben olmasaydım hepiniz ölmüş olurdunuz. Ölümsüzlüğün anahtarını buldum. Ölemem. Bu dünyada kendilerini sorumlu tutan insanların bu sorumluluğu nadiren hak ettikleri ve eğer bu dünyaya bana yaptıklarının bedelini ödemek için yaşayan ölümlüleri yakmam gerekiyorsa. Oğlum öldürüldü. Kim tarafından? Kendine sor Miles. Peter Parker ölemez. Babanın nerede olduğunu bilmek ister misin? Senin baban benim. Git. Peter daha fazla dayanamadan olaya hızlıca müdahale eder. O sırada Maria Hill tüm ekibi çağırmıştır. Green Goblin hepsini yok edeceğini söyleyerek ikisine de çok ağır bir darbe vurur. İkisi de duvara toslar. Bunları izleyen Mary Jane ve Gwen May halayı zor tutar. Çünkü Peter Parker ölümünden sonra geri dönmüştü ve bir kez daha Peter'ı Green Goblin yüzünden kaybedemezdi. Miles olaya çok hızlı bir şekilde geri döner ve Green Goblin'e elektrik akımları verir ve öldüresiye dövüşürler. Miles bu savaşta o kadar sinirli ve hırslıdır ki hiç olmadığı kadar sert darbeler yapar. Gerçekten babamın kim olduğunu biliyor musun? Yoksa sen sadece kötü, çılgın bir kaltak mısın? Bana cevap ver adamım.
Norman tekrardan ayağa kalkarak sen içine düştüğün bu ahmaklığı hak etmiyorsun küçük çocuk dedikten sonra Miles'ın boğazını tutar. Ardından Peter Parker yardımına yetişir. Miles'ın verdiği elektrik akımları sayesinde Green Goblin tekrardan Norman Osborn olur. Peter nabzı atıyor mu diye kontrol eder. En sonunda Maria Hill bir ağaç kırığı alır. Norman'ın üzerine koyarak onu ateşe verir.
Her ihtimale karşı güle güle Norman Osborn. Umarım sen de cehennemde yanarsın.
Sanırım o kadar ölümsüz değiliz ha? Osborn öldüyse ondan gerçekten nefret ediyordum. Peter bu gece için kendini suçlar ve böyle bir gece yaşatmamayı hayal ediyordum der. Ardından duygusal bir konuşma yaparak ilk bölümde aldığı ağ atıcılarını Miles'a tekrardan geri verir. Benim onayıma ihtiyacın olmadığını biliyorum ama bunları sen kazandın. Bunlar senin evlat. Sen ciddi misin? Onları senden almaya çalışmakla hata ettim. Bu tamamen yanlıştı. Affedersin. Peter'a bir gün geri döneceğim der. Fakat neden orada sevdiklerinin yanında durmuyor ki? Bu durumda bizler gibi Meyhalı'da nereye gidiyorsun diye sorar. Bana ne olduğunu çözeyim. Ben neyim ve ne için buradayım? Seni çok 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 seviyorum. Ama bu gece neredeyse yaşanan şeylerin tekrar yaşanması ihtimaline karşı bir şans daha alamam. Peter tüm sevdiklerine duygusal bir veda ettikten sonra oradan ayrılır ve Miles Morales tekrardan şehrin tek örümcek adamı olur.